Şu an yok hocam. Ha, geldi.
Geldi hocam.
Evet arkadaşlar, TÜRKİYE'DE madencilikteyiz.
Görüyoruz hocam.
TÜRKİYE'DE madencilik, madencilik ve enerji kaynakları gerçekten çok çok önemli. Madencilikten bir soru gelebiliyor. Bak her yıl var demiyorum. Her yıl var demiyorum ama bir soru gelebiliyor. Ama enerji kaynaklarında her yıl soru var. Enerji kaynaklarında her yıl soru var. Yani kısacası burada bizim bir sorumuz cebimizde olacak şekilde. Kolay sorular geliyor. Sorular göreceksiniz. Kolay sorular ama gerçekten şu çok önemli arkadaşlar. Madencilikte bir soru kesinlikle var Türkiye'de. Arkadaşlar şimdi geldim. Madencilik ve enerji kaynaklarına geldim. Gençler Türkiye'de şunu bilelim bir kere. Türkiye'de e, farklı madenler çok fazla. Yani maden çeşitliliği çok çok fazla. Bunun sebebi ne derse genç bir arazi üzerinde yer almamız derse cevap olarak kabul eder misiniz acaba? Türkiye'nin genç bir arazi üzerinde olmasından dolayı maden çeşitliliği çok fazladır dese sorularda bunu kabul eder misiniz?
Kesinlikle hocam. Kabul ederiz hocam.
E, etmezsiniz. Hayır.
Çoğunluğu üçüncü jeolojik zamanda.
Yok.
Dememiz lazım. Daha eski dönem, yani diğer jeolojik zamanlarda da yani oradan kalma toprak parçası olduğu için maden olması gerekiyor.
Evet. Şimdi gençler bak soruda şöyle derse linyit, tuz, petrol, doğalgaz, bor mineralleri neden var derse bu genç ülke doğru. Ama bak taş kömürü var. Ne, ne zaman oluştu? Birinci zamanda oluştu. O zaman genç ülke sorusu değil bu soru. Bak bu saydığım beş ma nasıl?
Maden çeşitliliği oluyor ama değil mi hocam?
Fa- bak farklı madenler, bir daha söyle Ozan.
Maden çeşitliliği fazla. Maden çeşitliliği fazla oluyor işte değişik jeolojik zamanlarda toprağın olması.
Tamam ama biz biz o biz o beş madeni, o saydığım beş maden var ya, o beş madeni çeşitlilik saymıyoruz işte. Ne beşi, belki beş yüz çeşit maden var Türkiye'de. Öyle madenler var ki abi adını bile duymadıklarımız var. Minerallere bile, taşlara bile maden diyoruz artık. Yerin altına çıkan her şeye. Yani o beş maden çeşitliliği artırır diyemiyoruz. Onlar sadece görünenler. Öyle madenler var ki birinci zamanda oluşmuş bir sürü. İkinci zamanda oluşmuş. Ya ondan dolayı maden çeşitliliğinin fazla olması genç bir ülke olduğumuza kanıt değildir. Bak bunu size söyleyeyim. Bu hep e, yani sınavda çıktığı zaman yanlış yapacağımız bir şey. Hocam neye kanıttır peki bu? Farklı, yani bütün jeolojik devirlere ait arazilerin olması maden çeşitliliğini artırır. O, o, orada bak sakın takılmayın ha. Tamam. Her jeolojik zamana ait bir sürü maden var. Yani sadece o beş tane çeşitliliği artırmıyor. O beş tane olmasa bile, o beş saydığım beş maden olmasa bile linyit, petrol, doğalgaz, tuz, bor, onlar olmasa bile Türkiye'de maden çeşitliliği yine fazla diyecektik zaten. Onlara borçlu değiliz. Anladınız demek istediğimi? Bu çok çok önemli. Farklı jeolojik zamanlara ait araziler maden çeşitliliğini artırmıştır diyeceğiz. Tamam. Arkadaşlar Türkiye'de Maden rezervlerinin, maden rezervlerinin en zengin olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesi. Neden Doğu Anadolu bölgesi? Çünkü neden Doğu Anadolu bölgesi? Çünkü arazi volkanik. Volkanik arazilerde maden zenginliği fazla mı? Fazla. Maden çeşitliliği fazla mı? Fazla. Maden zenginliği, çeşitliliği fazla. Neden? Neden? Volkanik arazi. Hangi bölge? Doğu Anadolu bölgesi. Peki hocam Doğu Anadolu bölgesi de hangi bölüm derse, hangi bölümü derse Doğu Anadolu bölgesinin Yukarı Fırat bölümü, şehir olarak da Elazığ, şehir olarak da Elazığ, Elazığ maden, maden, maden zenginliğinde Türkiye'de birinci sıraya oturmuş durumda arkadaşlar. Bunu da bilirsiniz. Doğu Anadolu'dan sonra hangi bölge gelir diye sorarsak Ege bölgesinin de ikinci sırada olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi gençler, şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'de maden satışı çok mu dışarıya? Biz çok fazla maden satıyor muyuz? Mesela kendinizi bir yoklayın bilgilerinizi, yorumlarınızı. Türkiye maden ihracatında madenlerin ihracattaki payı fazla mı? Madenlerin ihracattaki payı fazla mı derse hayır. Türkiye'de madenciliğin ihracattaki payı yüzde iki buçuk. Çok az. Hocam neden? Madeni doğrudan satarak zaten para kazanamıyorsun. İşlersen para kazanıyorsun. Bizde çok fazla maden işlemeciliği yok. Yani hocam demir çelikler falan da ya onlar işte görünenler. Az önce konuştuğumuz mevzu. Yani Türkiye bor minerallerini ne kadar işliyor? Demiri sizce ne kadar işliyor? Tamam, elindeki yetmiyor, dışarıdan alıyor ama kükürtü ne kadar işliyor? Biz madenleri doğrudan sattığımız için madenlerin ihracat gelirleri içerisindeki payı az diyeceğiz, az diyeceğiz, az arkadaşlar. Şimdi hocam bir yerde maden varsa hemen çıkarabilir miyiz? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Her zaman her yerde maden çıkarılmaz. Bazı şartlar var bir kere. Bakın arkadaşlar, bir madenin bir kere yüzeye yakın olması lazım. Ben maden buldum ama yerin derinlerinde. Çok derinde olan bir madenin çıkarım masrafı artar. Derinlerde masraflar artar.
Fazla.
Olmaz, doğru. Hocam rezerv ne? O madenin toplam miktarı rezervdir. Toplam miktarı nedir? Rezervdir arkadaşlar. Rezervi nasıl olmalıdır? Rezervi nasıl olmalıdır? Fazla olmalıdır. Hocam tenör ne? Tenörü fazla olmalı. O da çıkarılan madenin en saf halidir.
Temizle.
En kaliteli halidir. Her çıkarılan maden işlenecek durumda değildir. Turşuyu, turşuyu açarsın, tadına bakarsın, olmamış kapatırsın. Aynen mevzu budur. Beklemen lazım.
Evrim geçirmesini beklememiz lazım. Her maden işlenecek durumda olmaz. Biz işlenebilecek kaliteli saf madene tenör diyoruz. O zaman çıkarmak istediğimiz madenin büyük olasılıkla işlenebilecek seviyede olması lazım. Rezervi tenörü fazla olmalıdır demeliyiz sevgili arkadaşlarım. Bir de çıkarmak istediğimiz maden biraz kaliteli olacak arkadaşlar. Yani kalitesiz olan bir maden ne kadar, neye yarar yani? Bir maden buldum, kalitesi düşük mesela. E, kalitesi düşük olan bir madeni çıkardığın zaman para kazanamıyorsun bu sefer. E, bir maden var, e, kullanım alanı çok az. Mesela sadece plastikte kullanılıyor, sadece ilaçta kullanılıyor. Ama bir maden var, mesela kullanım alanı yaygın dediğimiz bor mineralleri. Dünyada bile, Türkiye'de bir, birinciyiz ama Türkiye olarak e, bor minerallerinin beş yüz altmış alanda ham madde olduğunu biliyoruz. Bor mineralleri kullanım alanı yaygın olacak ki o maden değerli olsun. Bunun dışında kaliteli olacak. Kalite. Kalite. Hocam kullanım alanı yaygın deyince bor akla geldi. Kaliteli deyince aklımıza ne gelecek? Sınav sorusu oldu bu. Kaliteden dolayı ön planda olan madenimiz hangisi derse o da kromdur arkadaşlar. Bilginiz olsun. En kaliteli madenimiz kromdur diyebiliriz arkadaşlar. En kaliteli madenlerimiz arasında krom vardır. Kullanım alanı en geniş olan maden de Türkiye'de şu anda özellikle bor mineralleridir diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Yine bir madeni çıkarabilmek için para lazım. Para olmadan bir madeni kazmak kolay değil. Bunlar, bunlar çok büyük paralardır. Ya bir inşaat yapmaya benzemez. Sermaye lazım. İş gücü lazım. Yani madencilikte çalışacak, o işi bilecek nitelikli personel lazım. Bir de dağın başında bir maden buldun, onu ovaya indirmek, sanayi alanlarına taşımak başlı başına bir bedeldir. Ulaşım masrafını da bunun içine katmalıyız. Madenciler madenleri ihale ederken sermayesini buna göre hesaplar. Ben bu madeni fabrikaya ya da satış noktasına ya da depoya ne kadar maliyette ulaştıracağım? Bunların hepsi hesap edilir. Yani fizibilite dediğimiz fizibilitesi yapılır. Ona göre karar verilir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Bu arada Türkiye'de rezervi, yani toplam miktarı en fazla olan maden hangisi dediğimde bana sakın bor mineralleri demeyin. Türkiye'de en fazla maden miktara sahip olan hangisi derse dolomit diyeceksiniz arkadaşlar. Ne diyecekmişiz? Dolomit. Ne diyormuşuz arkadaşlar? Dolomit diyeceğiz arkadaşlar, ona dikkat. En fazla hangi madenmiş? Dolomit. Miktarı en fazla olan maden hangisidir arkadaşlar? Dolomittir. Buna da dikkat diyoruz sevgili arkadaşlar. Tamam mıdır? Rezervi en fazla olan maden dolomit. Dolomit birçok alanda sanayide de başta olmak üzere kullanılır. Mermere benzer şekil olarak dolomit biraz da genç bir ülke olduğumuz için çok çok yaygın.
Şimdi Türkiye'de rezervi çok fazla olan madenler arkadaşlar, bunun dolomitin dışında bor mineralleri rezerv bakımından çok çok zengin. Dünyanın yüzde yetmişinin bizde olduğu düşünülüyor. Mermerde çok çok zenginiz. Mermer yataklarımız çok. Kromda dünyada dördüncüyüz. E, tuz zaten kaya tuzu Türkiye üçüncü jeolojik zamanda oluştuğu için tuzda da çok çok zengin yataklara sahibiz. O zaman söylüyoruz, ne diyoruz? Dolomit bir, bor iki, mermer, krom ve tuz da Türkiye rezerv bakımından çok çok önemlidir diyebiliriz arkadaşlar. Peki hangi yeraltı kaynaklarında Türkiye'de miktar az? Hangilerinde az? Az olanlara baktığımızda Türkiye'nin sadece yüzde beşlik kısmına hitap eden petrol var. Petrol bize yetmez. Uyan uyuma sakın. Petrol, doğalgaz bize yetmez arkadaşlar, dışarıdan alırız. Taş kömürü bize yetmez, dışarıdan alırız. Gübrenin ham maddesi, az önce konuştuğumuz fosfat bize yetmez, dışarıdan alırız. Wolfram miktarı çok çok azdır. Bu da arkadaşlar rezervi az olan madenler arasında. Rezervi en az olan madenler hangileridir derse petrol diyeceğim arkadaşlar. Doğalgaz diyeceğim, taş kömürü diyeceğim. Fosfat ve wolfram diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tamam mıdır?
Hocam peki bu doğalgazın bulunması etkiler mi?
E, e, çok düşük bir miktarda dostum. Çok düşük.
Hmm,
Yani o bu sadece bir e, Türkiye'nin ihtiyacının bir kısmını karşılayacak diyorlar ama e, rezervi az ama. Rezervi az. Ki zaten biz doğalgaz hep dışarıdan alıyoruz.
anladım.
Yani o bizi kurtarmayacak Emre. Onu söyleyeyim size.
Tamamdır hocam.
Evet.
Okey, tamamdır.
Çünkü doğalgaz yaz kış kullanılıyor. En çok da doğalgazı Rusya'dan alıyoruz. Alttaki e, niye hocam niye geçtin deme. Onu az önceki sayfada aynısını ben tekrar fazladan yazmışım. Ondan dolayı. Şimdi gençler, dilerseniz birkaç maden görelim, sonra da dersimizi bitiririz. Gençler geldim demire. Demir o kadar önemli bir madendir ki ben demir üzerinde çok duruyorum. Öncelikle eğer kaleminiz elinizdeyse, ben senin yerinde olsam, evet slaytımızda var ama şunu çok iyi bilin. Türkiye, Türkiye'de ve dünyada, Türkiye'de ve dünyada en fazla çıkarılan madenler arasındadır diyebiliriz arkadaşlar. Türkiye'de ve dünyada en fazla çıkarılan madenler arasındadır diyebiliriz arkadaşlar demire. Ama demirin bir olayı var. Demir son yıllarda azaldı. Tükeniyor. Biz demiri artık dışarıdan alıyoruz. Bize demir yetmez. Demiri dışarıdan alıyoruz. Demir tükeniyor hocam. Demir yetmez. Demiri dışarıdan alıyoruz derse doğru diyeceksiniz. Bize demir yetmez. Hocam daha çok ne alıyoruz? Hurda demir alıyoruz. Biz daha çok nasıl demir alıyoruz? İzmir limanına gelen hurda. Hurda demir. Hocam hurda ne hurdası? Eski kullanılmayan gemileri satın alıyoruz. Dünyada da Hindistan ve Türkiye bu konuda çok çok ileride. Liman liman geziyoruz. Atıl hale gelen, kullanılmayan o gemileri alıp getirip burada parçalıyoruz. İzmir Demir Çelik Fabrikası'nda da kullanıyoruz.
Hurda demir alıyoruz arkadaşlar. Hocam demirde şifre var mı? Madem demiri de alıyoruz, ithal ediyoruz. Arkadaşlar bazı önemli madenlere ben şifre yaptım. Mesela demirin şifresi Sami dedim ben. Sami. Sami'nin baş harfleri Sami. A, ne yaptım? Bak Sami. Sivas Divriği Türkiye'nin en büyük demir yatağıdır. Sivas Divriği Türkiye'nin en büyük demir yatağıdır. Bunu bilesiniz arkadaşlar. Adana, Adana, Adana'da arkadaşlar. Adana'da demir yatağı var. Malatya Hekimhan Hasan Çelebi. Malatya Hekimhan Hasan Çelebi. Sami'nin iyisi de İzmir Torbalı. İzmir Torbalı. Hocam bir daha say, bir daha sayıyorum. Sami dedim arkadaşlar. Sivas Divriği en büyük yataktır. Adana, Malatya Hekimhan Hasan Çelebi, İzmir Torbalı. İzmir Torbalı Türkiye'nin önemli demir yatakları arasında en büyük demir yatağı hangisi derse Sivas Divriği diyeceksiniz arkadaşlar. Sivas Divriği, Sivas Divriği. Tekrar diyorum, demir Türkiye'de tükeniyor. Demir Türkiye'de tükeniyor. Demir bize yetmez arkadaşlar. Hurda demir alıyoruz. Demiri ithal ediyoruz. Demir çıkarılan alanlar Sami, Sivas Divriği, Adana, Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi, İzmir Torbalı. İzmir Torbalı. Şifre neymiş? Sami. Tamam mıdır? Oldu mu? Tamam oldu mu?
Hocam bir şey sorayım.
Evet Ozan.
Hocam bu metalik demirlerde, demirdir, bakırdır işte metalik demirler.
E, e, e,
Hepsinde bu geri dönüşüm, hurdacılık var değil mi?
e, e, dostum hepsinde yok.
Hem de iyi düzeyde.
Mesela tu, tuzda tuzu doğrudan kullanamıyoruz, alamıyoruz mesela. Fosfatı doğrudan alamıyoruz.
Hocam metalik demirler.
E, metalikler de alıyorsun, hiç korkma. Evet. Metaliklerde geri dönüşüm var. Mesela demiri, kromu, bakırı geri dönüşüme gönderebiliyorsun. Zaten para ediyor bunlar. Bir de geri dönüşüm için de uygun bunlar yani. Onu da söyleyelim. Tamam. Var mı problem arkadaşlar? Demirde Sami'yi anladık mı?
Yok. Anladık hocam.
Tamam. E, önemli. Bak ben de, de, madencilikte mesela bazı madenlere çok önemsiyorum. Bazı madenleri bu demir çok çok önemli. Mesela şimdi geldim kroma. Hocam krom ne? Abi krom deyince aklını başına al, toparlan, gel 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 kaliteli diyeceksin. Bizim kromumuz kaliteli. Bizde krom kaliteli. Hocam niye? Bizim kromlarımız kaliteli. Kaliteli olduğumuz için kromu ne yaparız? İhraç ederiz. Sağ alt köşeyi oku. Biz kromu ihraç ediyoruz. Dünyaya satıyoruz. Hocam neden? Biz kromu dışarıya satarız. Neden? Çünkü kromlarımız kaliteli. Ö S Y M sordu. Bor minerallerini neden ihraç ediyoruz? Çünkü o da kullanım alanı yaygın diye. Kullanım alanı yaygın diye sattığımız bor, kaliteden dolayı sattığımız hangisi? Kromdur. Krom. Bunu unutma.
Tamam.
E arkadaşlar Türkiye, Türkiye'de krom yataklarına geldiğimiz zaman şimdi demirin şifresi Sami'ydi.
Kroma da Sami'nin yanına ne gider? Sami'ye ne gider? Sema gider.
Tamam.
Sami'ye bir sema dedik arkadaşlar. Hocam sema. O zaman Sivas. Krom çıkarılır mı? Çıkarılır. Elazığ'ın Guleman. Elazığ Guleman. Menteşeler, Menteşeler Muğla. Adana, Adana, Adana. O zaman krom, sema dedik. Doğru mu? Sema, Sivas, Elazığ, Guleman, Menteşeler yani Muğla ve Adana Türkiye'de önemli krom merkezleri. Hocam Sivas, Erzincan, Kop Dağı'nda da varmış. Evet var. Ama bunlar ana yataklar. En büyük yataklardan bahsettim. Türkiye'de krom kaliteli mi? Kaliteli. Tencerelerin altında yazar. Kızlar, tencerelerin altını hiç gördünüz mü? Tencerenin altına şöyle bir şey yazar mesela. on sekiz Taksim on yazar mesela. Bunu duydunuz mu? Gördünüz mü hiç? on sekiz bölü on mesela tencerenin altında. Çatalda kaşıkta kullanılır. Mesela çatalı şöyle çevirdiğinde altında yazar on sekiz bölü on. Gören oldu mu tencerenin altında?
Hayır.
Evet hocam, çatalda hatta çeyiz alırken insanlar ona bakıyor falan.
Heh, ona bakacaksınız. Mesela on altı bölü onlar var. Onlar çabuk kararır mesela. Suyu geç kaynatır. Farklı etkileri var mesela. on sekiz bölü on. Tencerenin altında. Yeşim, sen tencerenin altında gördün mü on sekiz bölü on?
Hiç dikkatimi çekmedi.
He, demek altını yıkamıyorsun. Yanlarını parlat at. Altını. Biraz da altın abla. Tamam mı? O da önemli yani. Evet, o da önemli arkadaşlar. Sema dedik, paslanmaz çelikte kullanılır. Tamam mıdır? Sana soracağı sorular bu. Başka da bir şey soramaz. Unutma. Geldim, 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 geldim kroma. Abi şimdi krom deyince, krom deyince kromun bir özelliği var. Krom arkadaşlar lütfen burada olun lütfen. Arkadaşlar krom elektriği çok iyi iletir. Ah, bakır, bakır.
Bakır hocam.
Bakır hocam bakır.
Bakır elektriği, bakır elektriği çok iyi iletir. Bu yüzden elektrik ve elektronikte çok çok kullanılır bakır. Bir daha söylüyorum. Bakır elektrikte kullanılır. Çok iyi bir iletkendir. Biz dünyaya bakır satıyoruz. Biz dünyaya bakır satıyoruz. Dünyaya bakır satan bir ülkeyiz. İhraç ediyoruz. Bakır ihracatı var mı? Var. Elektriği iletir mi? İletir. Peki nerelerde bakır çıkarılır hocam? O zaman sesleniyorum sana. Demirin şifresi neydi? Sami. Kromun şifresi neydi? Sema. Peki bakırın şifresi ne olsun? Uyumlu olsun. Sami ile Sema'nın Sami ile Sema'nın kaderi olsun arkadaşlar.
Kaderi.
Hocam hangileri? <laughs> Kastamonu Küre. Kastamonu Küre. Küre Dağları.
Artvin Murgul, Artvin Murgul, Diyarbakır Ergani, Diyarbakır Ergani, Elazığ Maden. Hocam maden ne? Maden diye bir ilçesi var. Rize Çayeli. Tekrar söylüyorum. Bakır'da, Bakır'da, Bakır nerede çıkarılır? Kaderde çıkarılır. Kastamonu Küre, Artvin Murgul, Diyarbakır Ergani, Elazığ Maden, Rize Çayeli. Bu üç şifreyi unutma. Neydi? Demir Sami, Krom Sema, Bakır da kader, Sami ile Sema'nın kaderi. Bu arada küçük bir sorum gelsin. Elektriği en iyi ileten maden hangisi?
Bak.
Ele-
Altın.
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 Son kararınız mı? Sınavdasınız.
Evet.
Altın hocam kesin.
Altın.
Ben, ben bankoyum.
Altın hocam en iyi o.
Elektriği en iyi ileten maden gümüş.
Ya hoca Allah aşkına yapma böyle şey.
Eğer ben yaptıysam bak video kayıt
Hocam altın ya ne gümüşü. <laughs> Yapmayın.
bak fen bilgisi öğretmeni var mı aramızda?
Evet hocam, ben varım.
Merve, bu soruyu açıklamanı istiyorum.
Hocam vallahi bilmiyorum.
O zaman bu sana
Hocam bana fen bilgisi öğretmenim öğretmişti altın.
Hocam iyonların ayrışmasından dolayı mı gümüş?
kardeş size bir şey söyleyeceğim. Evet altındı, ben de biliyorum altın. Yani eskiden beri bunun soru basit bir soru. Ee, birkaç sene önce araştırma yapıldı. Bu bir yanılgı. Fen bilgisi öğretmenleri de yani bunu birçoğunu artık bu Milli Eğitim'de de yazıyor çünkü. Değişti bilgi. Artık elektriği en iyi ileten madenin gümüş olduğu ortaya çıktı. Gümüş arkadaşlar. Tamam. Ya altın demenizde haklısınız ama artık altın değil arkadaşlar ya. Gümüş yani. Tamam.
Gümüş ondan patladı bu konuda.
E, gümüş e, elektriği en iyi ileten maden. Şu an bilinen bu. Yarın başka birisi başka bir şey çıkar bilemeyiz. Şu an bilim, bilimsel anlamda gümüş diyeceksiniz. Kitaplarda altın falan değil de tabii o eski eski kaynaklarda öyleydi. Artık gümüş. Tamam. Gümüş. E, Merve bu arada bu da sana bir görev olsun. Yarın derste yoksun gerçi, dershanedesin. Evet, bunu yazıp grubumuza bunu bilimsel olarak bir bak Google'da, makalelerde. E, bunun
Hocam büyük ihtimalle e, gümüş iyonlarına daha fazla ayrışıyordur. O yüzden elektriği iletiyordur.
e, bir, sen araştır, o, met, o metni de WhatsApp grubumuza atarsan arkadaşlara paylaşalım.
Yani araştırırım yine ama büyük ihtimalle böyledir.
Hani şimdi bilimsel açıdan biz anlamayız ama gümüş olduğunu iyi biliyoruz.
Tamam hocam.
Tamam. Evet arkadaşlar, dersimiz de artık bitti sayılır. İsterseniz dersimizi bitirelim. Uykusu gelenler şimdi bize sinirlenmesin. Hani hoca bizi tuttu saat on biri geçiyor falan filan. Ee, onun için bu sıradaki madenimiz arkadaşlar muhtemelen bor mineralleri olacak. Ee, devam etmek isterdim ama yarın işleyelim. Ya bundan sonraki dersimizi işleyelim. En azından daha verimli olsun diye. Tamam. O zaman arkadaşlar dersimizi bitirelim. Var mı bir isteğiniz?
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Siz de, siz de görüşürüz arkadaşlar. Tamam, sağ olun.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Sağ olun, size de görüşürüz.